Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı ve üzücü bir haberle karşınızdayız. Koronavirüse yakalanan ünlü oyuncu Nuri Alço hastaneye kaldırıldı. Peki usta sanatçının sağlık durumu nasıl? İşte detaylar. Usta oyuncu Nuri Alço'nun koronavirüse yakalandığı öğrenildi. Durumu ağırlaşan Alço hastaneye kaldırıldı. altmış dokuz yaşındaki Nuri Alço'nun bir haftadır Covid on dokuz salgınıyla mücadele ettiği ortaya çıktı. Nuri Alço'nun eşi Burcu Sezginoğlu, "Herkülüm benim, sen benim nefesimsin, az kaldı iyileşmene aşkım" diyerek sevenlerinden dua istedi. Yeşilçam'ın kötü adamı Nuri Alço, kırk yılı aşkın oyunculuk kariyerinde seksenden fazla dizi ve filmde rol almıştı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Nuri Alço'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.